Yolun sonuna geldin Kerem. Seni ve aileni öldüreceğim. Ailenle vedalaşsan iyi edersin.
Hayır, aileme zarar vermene asla izin vermeyeceğim. Ben varken asla aileme zarar veremeyeceksiniz. Asla, duydun mu beni?
E o zaman kurtulalım senden Kerem komiser. <laughs>
Aynen öyle Kerem, son sözün var mı?
Hayır yapmayın ne olur, bebeğimiz doğacak, öldürmeyin. Babası olmadan doğmasın çocuğum. Ne olur zarar vermeyin bize ne olur.
Önce aileni sonra seni öldüreceğiz Kerem.
Hayır.
Ol bakalım sana.
Hayır Kerem olamaz.
Aa, hayır.
Babacım ne olur bırakma bizi, ne olur. Canım babam ne olur ölme ne olur.
İşte şimdi sıra ailende Kerem. Şimdi gözünün önüne onları öldüreceğim.
Ha, Kerem ne oldu kardeşim sana? Olamaz. Gelin lan buraya, gelin lan.
Olamaz, Kemal geliyor. Kaçın kaçın, öldürecek bizi, kaçın.
Kerem kardeşim iyi misin kardeşim, iyi misin? Bana bak Kerem, iyileşeceksin, duyuyor musun beni? İyileşeceksin kardeşim, sen güçlü birisin.
Kerem hayatım ne olur cevap ver bize ne olur. Bebeğimizi sensiz büyütmek istemiyorum, babasız kalsın istemiyorum. Ne olur babacım bir şeyler söyle, ölme ne olur.
Kerem cevap ver kardeşim, cevap ver, iyi olacaksın, duyuyor musun beni?
Kemal abi, çocuklarım ve yeni doğacak çocuğum sana emanet. Ben yolun sonuna geldim. Ailemi sen korumalısın. Duydun mu beni? Ne olur ailemi koru. Yeni doğan bebeğimin babası sen ol. Ne olur onlara sahip çık.
Hayır, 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 olamaz.
Çocuklar hiç merak etmeyin. Kerem'in o vuruştan sonra yaşama şansı yok. Kerem'i öldürdük. Şimdi sıra ailesinde. Kerem artık ölü.
Doğru diyorsun patron, çok güzel vurdun onu, kesinlikle ölmüştür.
Aynen öyle, sonunda Kerem komiserden kurtulduk.
Şimdi sırada o Kemal ve Kerem'in ailesi kaldı. Aslı'nın bebeği doğana kadar onlara zaman vereceğim. Ondan sonra en mutlu oldukları zamanda onları öldüreceğim.
2 ay sonra.
Kemal amca her şey için çok teşekkür ederiz. Babamın yokluğunu aratmıyorsun bize. Aynen öyle Kemal amca, sen olmasaydın ne yapardık bilmiyorum. Babam öldüğünden beri bize aynı babamızmış gibi davranıyorsun.
Saçmalamayın çocuklar, siz de benim çocuklarım sayılırsınız. Elimden geleni yapıyorum sizin için. Siz benim evladım sayılırsınız, öz evladım. Arkadaşlar, Kerem Komiser'in abisi Kemal'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Olsun Kemal amca, sen olmasaydın o mafya ailesi kesin bize musallat olmaya devam ederdi. Bizi de öldürürlerdi. Doğmamış kardeşimizi bile öldürürlerdi. Aynen öyle, senin sayende güvendeyiz.
Çocuklar, bu babanıza olan sözüm. Ben babanıza bir söz verdim. Size baba gibi davranacağım. Başınızda duracağım. Ölmeden önce benden istediği tek şey buydu. O yüzden babanızın son isteğini yerine getireceğim.
Aa, olamaz, doğum vaktim geldi sanırım. Aa, çok Anneciğim karnım çok ağrıyor. Acilen hastaneye gitmeliyiz. Aa, hadi doğum vaktim geldi.
Sakin ol Aslı, seni hastaneye yetiştireceğiz. Hiç merak etme, yetiştireceğiz seni şimdi.
Sakin ol anneciğim, yetiştireceğiz hastaneye seni. Hemen ambulansı arayalım. Ay Kemal çok korkuyorum ya bebeğime bir şey olursa o bana Kerem'den son kalan yadigar, ne yapacağım?
Aslı hiç merak etme, o bebek sapasağlam doğacak, doğmak zorunda. Ben Kerem'e söz verdim, o bebek sapasağlam doğacak, onu büyüteceğim ben.
Sana güveniyorum Kemal.
Bana bak doktor bozuntusu, eğer o bebeğe bir şey gelirse, başına bir şey gelirse senden bilirim, o kafanı kopartırım, duyuyor musun? Seni ananın karnından çıktığına pişman ederim, o çocuk sapasağlam doğacak, duydun mu beni, ha, duydun mu?
Beyefendi manyak mısınız ya? Elimizden geleni yapacağız işte. Yani doğum sırasında bir sıkıntı çıkarsa ben ne yapayım? Ben elimden geleni yapacağım.
Sıkıyorsa yapma bakayım hadi, sıkıyorsa yapma. Senin elini, kolunu, bacaklarını koparır, veririm eline.
Manyak mısın kardeşim sen? Elimi kolumu bacağımı koparıp nasıl elime veriyorsun?
Ya lafın gelişi işte, sen benim demek istediğimi anladın. Çok dikkatli olacaksın, duydun mu beni? Çok.
Ya kardeşim stres yaptırıyorsun bana bak, vallahi çocuk düşecek şimdi he.
Ulan senin stres yapmanla ne alakası var? Çocuğu sen mi doğuruyorsun? Düzgün doğuracaksın lan hadi.
Tamam ya tamam, düzgün doğurtacağım, tamam çık buradan hadi, beni geriyorsun.
Bana bak, benim dediklerimi sakın unutma, duydun mu? Koparırım o kafanı, duydun mu?
Allah'ım ya Rabbim ya, manyak mıdır nedir? Olamaz, çok korkuyorum. Kerem'in bebeği düşsün istemiyorum, hayır. Tamam Aslı polis ya, düzgünce doğurtacağım işte, yoksa adam kafamı koparacak zaten.
Ah be Kerem, ah be canım kardeşim, ne kadar çabuk gittin ya, aramızdan ne kadar çabuk ayrıldın. Ve daha birbirimize yeni kavuşmuştuk, hapisten yeni çıkmıştım. Bebeğinin doğumunu bile göremeyeceksin. Of Kerem, of, o mafyalar yüzünden öldün ama bunun hesabını soracağım.
İşte Kerem'in bebeği bugün doğuyor. Onun babası Kemal olacakmış. Çok mutludur şimdi. Ama bu mutluluğu uzun sürmeyecek. Eve gittikleri gibi bebeği kaçıracağız. Ondan sonra hepsini öldüreceğiz.
Yaşa be patron, yaşa be, harikasın be, korkulur senden.
Harbiden patron ya, kaç aydır bu anı bekliyorsun. En mutlu zamanlarında hayatlarının içine edeceksin.
O Kerem benim kardeşimi öldürdü. Ne olursa olsun ölmüş bile olsa o hiçbir zaman mutlu olmayacak. Ailesi de olmayacak.
Kemal Bey çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Ne diyorsun doktor sen? Neden çok üzgünsün ha, neden? Aslı'ya ya da bebeğe bir şey mi oldu ha? Bir şey mi oldu?
Ben çok üzgünüm, başınız sağ olsun.
Lan nasıl olur, ben sana ne dedim ha? Ben sana ne dedim? Nasıl olur ha?
Şaka yaptım şaka. Doğum başarılı geçsin, nur topu gibi bir bebeğiniz oldu.
Lan dingil, böyle şaka mı olur ha? Böyle şaka mı olur?
Şaka lan şaka, gül diye.
Al sana şaka. Al bakayım sana geri zekalı doktor. Çok komik.
Aa, manyak herif.
Hı, patron o ne lan, ağzına bir tane koydu doktorun. Doktor yere yapıştı lan.
Harbiden ya, bu adam çok güçlü. Ne yapacağız?
Ne yapacağız mı var? Kafasına bir tane mermiyi yapıştıracağız.
Ha, bu ne böyle? Ne kadar tatlı bir çocuk. Aynı amcasına benziyor. Aynı bana benziyor. Canım yeğenim benim. Aynı baban gibi davranacağım sana. Baban olacağım. Asla babanın yokluğunu hissetmeyeceksin.
Ay Kemal nasıl bebeğim, tatlı mı? Ne olur bir şey söyle, tatlı mı?
Hiç merak etme Aslı. Tatlılar tatlısı çok tatlı bir bebeğin oldu. Ve ben amcası Kemal yanında olduğum sürece sırtı yere gelmeyecek.
Ay hadi ne olur bir an önce evimize gidelim. Bebeğimi öpmek, sarılmak, koklamak istiyorum onu.
Peki madem, hadi gidelim.
Kemal olamaz, yine mi bunlar, ne yapacağız şimdi?
İnin lan arabadan hemen, inin lan, tararız arabayı bak, inin şuradan.
Patronu duymadınız herhalde. İnsenize lan.
Bebeği de sizi de öldürürüz. İnin lan, inin şuradan. Lan ne biçim insanlarsınız lan siz. Çekilin lan buradan.
Kemal ne olur bir şeyler yap, bebeğim yeni doğdu, ölmesini istemiyorum, hayır.
Aynı Kerem'i öldürdüğümüz gibi şimdi sizi de öldüreceğiz. Yeni doğmuş bebeğiniz bile ölecek.
<laughs> Yani onu öldürtmek için doğurttunuz. <laughs>
Ah be, sonunda Kerem komiserin ailesinin kökü kuruyor. <laughs> Oğlum siz nasıl insanlarsınız lan? Yeni doğmuş çocuğumu öldüreceksiniz lan. Nasıl insanlarsınız?
Allah belanızı versin sizin, belanızı.
Neden öyle diyorsun? Hepinizi Kerem'e kavuşturacağım, yanına yollayacağım. <laughs>
Olamaz, bugün Kerem komiserin bebeği doğuyor ve o öldüğü için bugünü göremeyecek. Bir şeyler yapmalıyım. Kerem komiseri ölümden döndürmeliyim. Bunu yaparsam bütün sihirli güçlerim gidecek ama yapacak bir şey yok. Kerem komiseri geri döndürmek istiyorum. Kerem komiser geri dön. Hadi.
He, ne oluyor be? Neredeyim ben?
İşte bu, yaşasın, seni geri getirdim Kerem komiser, yaşasın.
Nasıl ya? En son kötü mafyayla kapışıyordum. Beni öldürdü mü yoksa? Olamaz. Gerçekten öldürmüş beni şerefsiz ya. Umarım ailem iyidir.
Kerem komiserim, Aslı polis bugün doğum yapacak. Koş, belki de doğum bitmiştir. Onları yakala.
Teşekkür ederim Hüsamettin. Beni hayata geri döndürdün. Hemen Aslı'nın yanına gideceğim.
Sıkıyorsa vurun lan beni. Vurun lan. Asla size yeğenimi yedirtmem.
Bunların aynılarını Kerem de söylüyordu. Hatırlıyor musun ha? Hatırlıyor musun?
Sonra nasıl kurşunu yedi ha? Nasıl yedi?
Demek ki sana da aynısı olacak.
Hehehe, sonunuz geldi Kerem komiserin ailesi. <laughs>
Ne olur bir şeyler yap Kemal, ne olur.
Onları bırakın, beni alın, beni. Onların bir suçu yok, beni alın, size diyorum.
Onların suçu Kerem'in ailesi olması. Onlar ölecek. Kerem'in soyunu kurutacağım.
Acilen hastaneye yetişmeliyim. Özür dilerim Hüsamettin. Çocuğumun doğumunu kaçıramam. Acilen yetişmeliyim. Aslı ve çocuklar beni gördüklerinde çok sevinecekler. Yaşasın, yaşasın. Oley ya, bebeğimin doğumuna yetişebileceğim. Yaşasın, bebeğimi görebileceğim. Ha, ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan kötü mafyalar?
Hadi bakalım, size elveda.
He, olamaz. Kemal'le Aslı'nın yolunu kesmişler. Bebeğim de doğmuş. Orada onlara zarar vermesine izin veremem. Acilen bir şeyler yapmalıyım.
Özür dilerim Kerem. Beni affet. Bebeğini ve karını koruyamadım.
Aynen öyle, koruyamadın. Kerem yanlış kişiye güvendi. <laughs>
Kimse benim aileme zarar veremez lan. Alın bakalım size. Alın bakalım.
Ha, ne oluyor be Kerem, yaşıyorsun kardeşim.
Kerem sevgilim.
Ne oldu lan artistler? He? Ne oldu lan artistler sizi?
Olamaz, hayır, bu nasıl olur, sen ölmüştün.
Patron, yolun sonuna geldik.
Hayır, olamaz. Kerem kardeşim, bu nasıl oldu? Biz senin öldüğünü gördük.
Evet Kerem, nasıl oldu bu, nasıl?
Ya siz ona niye bakıyorsunuz? Geriden işte. Bebeğimin yanındayım. Mafyalardan da kurtulduk. Artık özgürüz. Hadi evimize gidelim. Anlatırım evde.
Canım kardeşim benim, canım kardeşim.
Canım kocacığım yaşasın.